Merhaba arkadaşlar. Bugün moderatörüm bir tane yorum yazmıştı bana. <clears throat> Arkadaşlar moderatörüm bana bir tane yorum yazmıştı. O yorum arkadaşlar, o yorum saat kaç bakayım? 16.37. O yorum arkadaşlar, ben de tamam dedim. Yapayım. Soru cevap videosundaki moderatörümün söylediği bir tane yorum vardı. Benim için video yap diyordu. Arkadaşlar şimdi onun için video yapacağım. Videoda ne yapalım arkadaşlar? Videoda sohbet edelim. Arkadaşlar videoda sohbet edelim. Allah dur lan, WhatsApp'a çıkmış. WhatsApp'ı gösteriyordum size. Arkadaşlar buradan YouTube'a giriyoruz. Girdik. Girdik. Boş verin. Şimdi sohbet edeceğiz. Allah. Ay. Buldum. Arkadaşlar buldum. Buldum. Allah. Buldum. Tıfınaf. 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 FNAF oynayacağız. Bugün FNAF oynayacağız ama gerçek hayatta, evet. Gerçek hayatta FNAF oynayacağız. FNAF. Kamerayı arkadaşlar nereye koyayım? Burada dursun kamera. Şimdi başlıyoruz. Başlıyoruz. Evet. Kaybettiniz. <laughs> Neyse. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben bir gidip geliyorum ya bir yere. Bakkala gideceğim, hadi görüşürüz.
Neyse. Allah arkadaşlar olamaz. Bir dakika. Arkadaşlar aklıma çok güzel bir şey geldi. Bakın. Arkadaşlar aklıma güzel. Ni badu. Neyse. O video 4 dakika olmuş. Neyse. Arkadaşlar şimdi size telefonu içinde telefon göstereceğim. Bakın telefon içinde telefon. Neyse arkadaşlar. Ben geliyorum. Arkadaşlar biraz telefon sallandı. Neyse. O arkadaşlar 4,5 dakika olmuş. 4, 42, 43, 44, 45. Neyse. Neyse arkadaşlar benim videoyu kapatmam lazım. Görüşürüz. Bye bye. Ta ta ti ta ta ri ti ta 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 tın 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 tın. Tı tın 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 tın. Tü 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 tü. Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ta ta ta.
Ondan sonra mutfağa geçelim değil mi?